İyi günler. Kuzey Tekinoğlu'nun odası lütfen. Teşekkürler, bekliyorum.
Efendim?
Kimle görüşüyorum?
Zeynep ben. Toplantı için arıyorsanız hemen iniyorum. Alo. Alo. Alo.
Kuzey. Kuzey, yarın acilen Antalya'ya gitmen gerekiyor.
Hayırdır?
Ya bu golf kulüpleriyle anlaştık ya.
Ha.
Hafta sonunda da orada büyük bir turnuva varmış. Yani hafta sonuna kadar standların yetişmesi lazım. O yüzden sen gidiyorsun. Oradan bir atölye ayarlıyorsun. Hafta sonuna kadar o işi hazırlıyorsun, tamam mı?
Olur. Tamam.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Bu akşam 7 uçağına İstanbul'a rezervasyon yapabilir misiniz benim için?
Tabii efendim.
Kimlik bilgilerime kayıtlarınızdan baksanız benim çok acil bir toplantıya yetişmem lazım.
Evet. Oda numarası 6623 müydü?
Yok, 6622.
Öyle mi? Bir saniye, yanlışlık olmasın.
Yani ben 6622'de kalıyorum.
Burada 6623 diye görünüyor.
Özür dileriz. Biz bir yanlışlık yaptık herhalde. Tamam efendim, ben buradan bilgilerinize bakarım.
Tamam. Akşam 7 uçağına, aman yanlış olmasın.
Tamam efendim.
Panoları girişte sağ sollu yerleştirelim. Büyük logoyu da standın tam arkasına gelecek şekilde şöyle... Gel gel. 6623 bana vermişler. Kartları karıştırmışlar.
Ne?
Seninkini bana, benimkini sana vermişler. Al işte. Ben çok özür dilerim. Hemen geliyorum. Benim oda numaram 6623 görünüyor dediniz değil mi?
Evet efendim.
Sabah bir telefon geldi. 6622'ye. Yani Kuzey Bey'in odasına. Yani benim yanlışlıkla kaldığım odaya. Dahil mi aradılar acaba? Öğrenebilir misiniz?
Tabii.
Dışarıdan da arandıysa hangi numara olduğunu görebiliyor muyuz? İşle ilgili bir telefon bekliyordum da. Hangi numara acaba öğrenebilir miyiz?
Tabii efendim.
Alo.
Simay'dı o.
Ne?
Sabah arayan Simay'dı. Ben açınca konuşmadı, kapattı.
Dur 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 bir dakika dur yavaş doğru söyle şunu bakayım. Nasıl aradı seni?
Şimdi bizim oda numaralarımızı karıştırdılar ya. Ya da biz karıştırdık, her neyse. Sabah ben odamdayken bir telefon geldi. Açtım, bir kadın. Kiminle görüşüyorum dedi. Ben de işle ilgili arıyor sandım. Adımı söyledim. Sonra sustu. Bir şey söylemeden de kapattı.
Ne biliyorsun peki o olduğunu?
Şüphelendim. Sonra arayan numarayı sordum, söylediler. İşte numara da bu değil miydi zaten? 0500...
Ha evet o.
Hay Allah'ım ya. Seni yerine bana bağladılar işte. Sabah sabah yanında olduğumu zannedecek şimdi. Birlikte olduğumuzu düşünüyor. Kesin.
Aksiliğe bak ya.
Şimdi kıyamet kopacak. Belki de kopmuştur. Babam bana hiç inanmayacak.
Tamam. Tamam sen kapat ben halledeceğim tamam mı?
Neyi halledeceksin Kuzey? Odanda olduğumu düşünüyor.
Tamam ben halledeceğim.
Şu kayıt bilgilerini düzeltir misiniz lütfen?
Tabii efendim.
Alo.
Günaydın.
Günaydın.
Beni aramışsın sen.
Zeynep mi söyledi?
Evet. Yanlışlıkla onun odasını aramışsın. Ne oldu, ne diyecektin?
Onun da seninle birlikte gideceğini söylemedin bana.
Bilmiyordum çünkü, sonra öğrendim. Hayırdır, ne var, niye aradın sen?
Kimseyi takmayacağız. Ne olursa olsun ilişkimiz devam edecek diyorsun yani.
Ne saçmalıyorsun kızım sen? Zeynep de iş için geldi buraya. O da işini yapıyor, ben de işimi yapıyorum. Başka bir şey olduğu yok. Hayırdır?
Çocuk mu kandırıyorsun sen?
Moda numaralarımızı karıştırmışlar burada. İstersen inan, istersen inanma. Durum bu. Bana bak. Bak sakın fesatlık edip de bir saçmalık yapayım deme. Duydun mu beni?
Korkma. Bu sefer de bileklerimi kesmeyeceğim. Ben sadece olanları hazmetmeye çalışıyorum.
Bunda azmedilecek bir şey yok. O deveyi beraber gütmeyi azmedeceğiz ancak. Başka da bir şey yok.
Anladım.
Hadi eyvallah o zaman. Dönünce konuşuruz. Dayı, bugün bu işin bitmesi gerekiyor. Benim akşam İstanbul'a dönmem lazım. Anladın? Tamam.
Merhaba, Simay Tekinoğlu ben. Sabah bir yanlışlık oldu galiba. Eşim Kuzey Tekinoğlu'nun odasını bağlatmıştım ama görüşemedim.
Bunlar büyük salona gidecek. Bu tarafta.
Evet Simay Hanım. Bir yanlışlık olmuştu ama giderdik.
Zeynep Hanım'ın odasına bağladılar beni galiba ama kapandı zaten sonra.
Evet, bir karışıklık olmuş. Zeynep Hanım burada. Görüşmek isterseniz vereyim.
Hayır, istemiyorum.
Sabah arayan Simay Tekinoğlu'ymuş.
Ha biliyorum. Biz görüştük.
Uçak rezervasyonunuz tamam.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Teslimat için imzaladın mı?
Tabii.
Zeynep Hanım, bir problem vardı.
Hayır. Kumaşlar geldi de onları teslim alıyordum.
Telaşlı çıktınız. Geç kalınca merak ettik.
Hayır, sorun yok. Yalnız ben bu akşam dönmek zorundayım. Biraz hızlı hareket etmemiz gerekecek. Kalan işleri de siz halledersiniz. Nasılsa malzemeler de geldi.
Tamam, hallederiz tabii. Gerçekten bir problem yok değil mi?
Hayır, hayır. Her şey yolunda.